Merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Bazı arkadaşlarım saçma sapan yorum yapıyorsunuz. Gerçekten o yorumlara gülüyem ya. Gerçekten. Yani anlamadığım tek şey, o kadar dile getireyim diyeyim ki burada özelinizi anlatmayın. Yorumları kapatayım olmuyor, o yorumları sileyim olmuyor. Yani saldım çayıra Mevlam kayra hesabı yaptım, bilginiz olsun. Bu sizin fincanınızın içi sevgili yaylar. Sizler de benimle beraber görün. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlendim ve kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin sevgili yaylar. Özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ben diğer arkadaşlarım gibi Türkiye'de yaşamıyorum. Sadece WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz sevgili yaylar. Direkt aramayın, mesaj bırakın. Direkt arayanları direkt şutlayan, bilginiz olsun sevgili yaylar. Şimdi gelelim bu haftanın döngüsüne. Kısır bir döngü ama bu döngüden kendi iradenizle çıkmaya çalışırsınız. Yani bu kısır döngüden kendi iradenizle çıkmaya çalışırsınız. 1, 2, 3, 3 tane çabanız, bu 3 tane çabanızla beraber zorlu bir süreç. Yani bu sürece uzun zamandan beri girmişsiniz. Özellikle tek başınıza kaldığınızda, yorulduğunuzda, bunaldığınızda, ikilemde kaldığınızda sanki böyle değilsiniz ki ben bu sıkıntılara girdim ama bu girdaptan da öyle ya da böyle çıkarım. Çünkü ben bir yay burcuyum. Ben kendime, gücüme, kudretime inanıyorum. Çünkü ben ateş grubundanım. Yani gittiğim yeri yakarım, bana geleni yakarım gibilerinden artık kendi egonu tatmin edeceğini söyleyebilirim. Ve bu sıkıntılara gelince de arkadaşım sadece şu anki bir girdabın var ve bu girdaptan öyle ya da böyle kurtulacaksın kendi iradenle. Yani kendi iradenle bu girdaptan kurtulacaksın. Bir para akışı var. Sana doğru gelen ufak ufak gıdım gıdım para akışları var. Ve bu para akışlarının tümünü, yani şöyle söyleyeyim. Diyelim ki kendi ekstra normal işinde çalışsan, evet eline koluna para geli ama biraz daha elini güçlendireceksin. Diyeceksin ki ben bundan sonra korkmayacağım. Hamlelerimi kendi bildiğim yöntemle yapacağım. Düne kadar bana nasihat verenler, yanımda olanlar, bana işte şunu yapma bunu yap diyenlere inat, kendi bildiğim yoldan devam edeceğim ve elimi güçlendirdikçe güçlendireceğim dediğim bir döneme girişsen sevgili yay burcu arkadaşlarım.
Biriyle bir konuşmaya çalışırsan, yani bir kişiyle konuşmaya çalışırsan tabii ki kendini buna ne kadar ifade edebilirsen orası da biraz muamma. Karşındaki kişi biraz sert kafalı. Yani senin dediğinle onun dinlediği aynı şey olmayabilir. Bu sende ciddi problemlere yol açmadan bu sorunu bir an önce çözmen lazım. Çünkü karşındaki kişiye ha söyle ha söyle. Boş. Yani diretisen, dayatırsan ama o anlamamakta, dinlememekte direti. Yani sen ne kadar diretsen o da sana aynı şekil öyle direti sevgili yay. Geçmişten bugüne özellikle içsel dünyanda bir sıkıntı. Bu bir aşk sıkıntısı. Öyle gelişi güzel bir sıkıntı değil. Aşk sıkıntısı ama bu işi rafa kaldırmışsın. Hani değilsen ki önümde daha ciddi işler var. Öncelikle bu işlere odaklanmam lazım. Bu işlerimi çözdükten sonra tekrardan o aşk konusuna dönerim. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Daha sen o konuyla alakalı hırsını almamışsan, er ya da geç alırsan sadece kapasite kotanı şu ara doldurmuşsan. Biraz bekle, biraz durul. İlerleyen dönemlerde zaten bu konuyu ele alacaksın. Çünkü bu iş yarım kalmış sende sevgili yay. Evin içinde sürekli problem yaşayanlar, çocuklarıyla, eşiyle, geleniyle, gideniyle, eşinin ailesiyle, keza kendi ailesiyle problem yaşayan sevgili yaylar. Kendi kendinize değilsiniz ki ben zaten gergin bir insanım. Bir de bunların gerginlikleri, bir de bunların gelgitleri, bir de bunların yapmalıkları, bir de bunların etmelikleri derken değilsen ki bu konuyu kökten çözmek lazım. Öncelikle evin içindeki eşinle karşılıklı oturup bir konuşma. Sen daha ağzını açmadan o diyor ki sen böyle yaptın, sen şöyle yaptın, sen öyle ettin, sen böyle ettin gibilerinden. Daha sen ağzını açmadan. Çocuklarına gelince çocuklara karışma, üstlerine gitme. Şu an zaten bir krizdeyiz. Biraz maddi, biraz manevi, üstüne gitme. Onları sık boğaz etme gibilerinden. Keza değilsen tamam. Dama diyeceğin yerde tamam değilsen. Hele dur değilsen biraz da şöyle köşede kalayım. Bunların neler yapacağına kanaat getireyim gibilerinden. Şöyle bir köşeye durursan, sus pus olursan, hiç sesini etmişsen, her kafadan bir ses çıkmasına rağmen, herkesin kişisel düşünmesine rağmen içindeki acıyı iliklerine kadar yaşamaya karar verirsen, dur değilsen, ben yüzümü illaki güldüreceğim. Ama bakayım hele bunların artısı ya da eksisine bir gözlemleyeyim değilsen ve kendini köşe çeksen. Her ne kadar içinde fırtına kopsa da dışarıdan göründüğün gibi olmayacaksan. Bu dönem kendi kabuğuna çekileceksen, manevi gücünü kaybetmiş gibi olsan bile, dış dünyayla bağlantını kesmiş olsan bile artık bir şeylere derman olmayacaksan, bırakacaksan, kendi haline bırakacaksan.
Yavaş yavaş içsel dünyanda mutlu ve huzurlu bir dönemin başladığının kanaatine varacaksan ve karar verirken, seçim yaparken özellikle kendin için seçici olacaksan ve yapıcı olacaksan. Geçmişi geçmişte bırakmak bazen hiç iyi değilmiş arkadaşlar. Çünkü niye? Geçmişte o onu yaptı, bu bunu yaptı, üstünü örttüm, örtbas ettim. Şimdi önüme peynir ekmek gibi getirenlere ben de geçmişiniz buydu deyip peynir ekmek gibi vereceğim dediğim bir şeyden bahsediyorum. Sıkıntılar var, sancılar var. Özellikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bak bir tarafın güneşse bir tarafın bulut. Böyle göz göz olmuş sıkıntıların var. Ve sen bu dönemde bu sıkıntıları ele alacaksan. Yani halletmen gereken bazı konular var. Her ne kadar da kendi kendine bugünler geçer desem bile sadece bugünler evet geçiyor ama sen sana yapılanı unutmayacaksın. Daha çok böyle güçleneceğin, daha çok böyle gelişeceğin, daha çok böyle plan ve projelerine yönelik yavaş yavaş hamle yapacağını söyleyebilirim. Duyunca şok olacağın bir şey var. Acaba uğursuz dönem bitti mi diye. Sanki böyle var ya, gözyaşların dökülü ve bu gözyaşlarını silecek hiç kimse yok şimdi yanında. Öncelikle bir kafa toparlamanız gerekir sevgili yaylar. Genel anlamda hep kandırılmışsınız. Hala da kandırılmaya devam ediyorsunuz. Sadece kendi imkanlarınızı kendiniz için seferber edin. Karşıdaki kişinin hamlesini beklemeden, karşıdaki kişinin söylemlerini ve eylemlerini beklemeden kendi imkanlarınızı kendiniz için seferber edin. Karşınızdaki insanlar sivri zekalıdır. Bu kim olursa olsun sivri zekalıdır ve siz onlarla uğraşmak zorunda kalırsınız. Artık uğraşmayın, önünüze bakın. Önünüze baktığınız takdirde hayat size mutlaka merhaba diyecektir sevgili yaylar. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili yay burcu arkadaşlarım. Maddi sıkıntıları bir köşeye bırakıp manevi sıkıntılara daha çok odaklanan sevgili yaylar, bu dönemde yaptıklarınızla ettiklerinizi sanki böyle bir not haline getireceksiniz. Dışarıda havadan, sudan, evrenden gelen böyle oksijeni içinizde çekeceksiniz. O oksijenle beraber sanki böyle var ya bir baki mutluluk yaşıyorsunuz. Bazı yaylar diyorsunuz ki her şeyi denedim. Ben de bir insanım. Artık bıktım. Yani ben bu dünyaya bir kere geldim. Ben hiç kimsenin şu suyla bu suyla uğraşamam dediğin bir dönemdesin. Hayır, Artık kimseyle uğraşmayacağım. Kimseyle ilgilenmeyeceğim. Sadece kendi çıkarlarıma, kendi menfaatime bakacağım. Çünkü benim de elim güçlendi. Artık korksunlar benden. Çünkü bir şeylerden uzaklaşma yaptıkça o şey benim üstüme gelir. Bundan sonra üzüntü ve sıkıntıları valizime dolduracağım. Yanımda durduracağım. Kim hata yaptıysa o üzüntüyü ona vereceğim. Kim sıkıntı çıkarttıysa o sıkıntıyı ona vereceğim diyeceksin. Çünkü benim artık hata yapma olasılığım bitti. Evet, bir dönem belki kafam karışıktı, bir dönem ikilemdeydim, karmadaydım. Belki de ben cahildim diyeceksin. Ama artık bana acıyan olmadıysa şimdi ben de kimseye acımayacağım diyeceksin. Bazı kişilerden hala hırsını alamamışsan, er ya da geç alacaksan. Sadece bu dönem biraz kapasitesi bozuk insanlara dikkat et. Dikkat et. Bunlar senin önüne engel çıkaran insanlardır. Ama sen kendi inancına göre yolculuk yaparsan başaran sen olacaksan sevgili yay. Şimdi arkadaşlar gelelim tarotlarınıza. 7 günlük tarot sizlere neler veriyor sevgili yaylar? Birinci günün enerjisine gelak. Birinci gün sana neler veriyor? Bakalım birinci günün kotasında, şansında senin payına ne düşüyor sevgili yay? Birinci güne gelene kadar değilsen ki hiçbir şey eskisi gibi değildi. Artık her şey değişti. Bir dönem harabeyi yaşadım, bir dönem sıkıntıyı yaşadım, bir dönem yalancılara maruz kaldım. Belki bunları böyle sürekli düşündüm, taşındım, belki de kabullendim ama artık kabullenmeyeceğim. Çünkü her şeyden, herkesten beynimdeki kalıp düşünceleri yakaladıktan sonra yoluma bakacağım, önüme bakacağım. Yani birinci günde artık böyle var ya, bir keskin kararla önünüze bakıyorsunuz sevgili yaylar. Gelelim ikinci günün enerjisine. Bakalım ikinci gün sana neler veriyor sevgili yay. Şimdi ikinci günde diyorsun ki ben yalnız kaldığım zaman sürekli dua ettim. Hem uyum için hem denge için. Baktım ki ne uyumu yakalayabildim ne dengeyi yakalayabildim. Anladım ki ben bir adaletsizliğe uğradım. Bu adaletsizliğin en büyüğünü kendi yuvamda yaşadım. Eşimde, çocuklarımda yaşadım. Şimdi öyle bir ilahi adalet tecelli ediyor ki ve sana diyor ki umudunu kaybetme, hala ikinci bir şansın var. İlahi adalet tecelli ediyor mu? Evet ediyor. İkinci günde bir ilahi adaletin tecelli etmesiyle hala bir umudunun olduğunun, bir şeyleri düzelteceğinin kanaatine varırsan. Şimdi gelelim üçüncü günün enerjisine. Bakalım üçüncü gün sana neler verir sevgili yaylar.
Bugüne kadar değilsen ki çok uğraştım, çok emek verdim. Tohumlarımı ektiğim her şeyin hasadını alma vakti geldi. Bana ihanet eden, bana haksızlık yapan, başkalarının hatalarıyla beni sürekli sürekli kısır döngüye iten insanlardan kurtulma zamanı geldi. Enine boyuna düşündüğün zaman bazı kişileri içinde öldürürsen, bazı kişileri de gerçek bir hayatta öldürürsen. Değilsen ki içimde sevdiklerim, dostluklarım, arkadaşlıklarımı bitireyim. Dışarıdan bana gelen negatif enerjilerinde evet üstünü çizeyim. Yani üçüncü günde artık böyle var ya, kurduğun dostluklara dikkat edilsen, negatif enerjilere karşı gardını alırsan sevgili yay. Gelelim dördüncü günün enerjisine. Bakalım dördüncü günün enerjisinde sende neler var sevgili yaylar. Şimdi sevgili yay burcu arkadaşlarım, yaşadığın hayatla istediklerin aynı şey değil. Evet, yaşadığın hayat çaresizlik, istediğin şey de umut ve mutluluk. Şimdi öncelikle yaşadığın şeyleri, yani yaşadığın hayatı değiştirecek misin? Evet, değiştireceksin. Bu dönemde hayatındaki kişiyle bir üst mertebeye çıkmak istiyorsan, onu çok seviyorsan ve onun da sana karşı gerçekten ciddi boyuta sevgisinin olduğunu kanaatine varıyorsan, evet bu ilişki bir üst mertebeye çıkacaktır ve bir kavuşma an meselesi sevgili yaylar. Hiç ummadığın anda bir bakırsan ki o kişiyle bir araya gelmişsen ve her şey olduğundan daha fazla ilerlemiş sevgili yay. Gelelim dördüncü günün enerjisini yaptık. Beşinci günün enerjisine. Bakalım beşinci gün sana neler veriyor sevgili yaylar. Hayal kırıklıkların o kadar çok var ki hem de yüreğinin tam ortasında. Özellikle bağlılıklarını değiştireceksin ve bu bağlılıklarını değiştirdikten sonra merak ettiğin konulara odaklanacaksan. Bunları da çözümledikten sonra bir dönem fırtına yaşamışsan artık yaşamaman gereken bazı şeyler var ve bunları ne yapacaksan yavaş yavaş yoluna koyacaksan ve anlayacaksan ki yavaş yavaş iyileştin, yavaş yavaş kabuk değiştirdin ve yavaş yavaş olduğundan daha fazla olgun bir mertebeye ulaştın sevgili yay. Gelelim 6. günün enerjisine. Bakalım 6. gün sana neler verir sevgili yaylar.
Bazı konularda öfkeni kontrol edememişsen, özellikle haksızlığa uğradığın konularda bu senin karşındaki kişi onu çok seviyor, çok kıskanıyor, çok böyle onu içsel dünyanda böyle var ya tutmuşsan bırakamıyorsan ama anladın ki ne kadar sıkarsan sık bu kişi senden uzaklaşacak. Bunun kanaatine vardın ve bu dönemde yalnızlığı seçirsen, özellikle 6. günde ne kadar çok az insan, ne kadar çok az durum, ne kadar çok az eşya, o kadar çok mutluluk diye kendi kendine bir karar verirsen. Yani bir şeyleri sıkarak bir şeyleri başaramazsan sevgili yay. Bu dönemde buna dikkat etmen gerekir. Gelelim 7. ve son gün. Bakalım 7. gün sana neler veriyor sevgili yay burcu arkadaşlarım. 7. güne gelene kadar bakırsan ki gururdan ötürü o kadar çok susmuşsan, o kadar çok içine atmışsan, sürekli affedilmemesi gereken insanları affetmişsen. Bu da sana sürekli sürekli nefreti vermiş, sürekli sıkıntıyı vermiş, kaygılanmayı vermiş, endişelenmeyi vermiş ve anlamışsan ki ben, ben, ben diyen bencil ve yobazlara çok tolerans tanımışsan ve 7. günde değilsen ki ben kaçmayacağım. Bu sıkıntıyı alt edeceğim ve başarmak istediğim her şey benim elimde. Baktım ki insanları değiştiremiyorum, kendimi değiştireyim ve bir karar alırsan, uzaklaşma, bitirme, kaçış, yani bir karar alırsan ve bu kararını aldıktan sonra da kendini değil, sana ihanet eden, yanlış yapan, seni kaosa sokan insanları uçurumun dibinden atırsan. Bir daha değilsen ki bunlar benim hayatımda olmayacak değilsen sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım. 7 günlük tarot açılımınızı da yaptık arkadaşlar. Videolarımız kolektiftir, geneldir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.